Selam genç.
Evet, selam.
Of, adam Ferit maden kasmış ya.
Adam ne yapmış lan? Gel gel.
Ama bizden iyi olamaz. Çünkü bu oyunda Diamond yok normal.
Ş- Şuradan.
Ore olarak.
Şuradan. Sen daha geri döneceğiz. Gel. Geri dön, burada değil.
Aydınlatıyorum yolları.
Adam torç attı. Tamam. Adam burada gözüküyor. Tam şurada.
Saklanmış olabilir mi?
Şu tarafta göstermeci.
Adam da
Tabii ki saklanmıştır da.
adam kaçıyor bence ya. Kesin yani başka. Bir mal durmaz burada ama bence. Yani belki buradan indi.
Ya bak, bence buradan çıkmış da olabilir. Gel gel. Yani inmiş de olabilir. Çünkü tam arkamızı gösteriyor. Şeyde. Dur bakalım buradan. Tam kafasının oraya bakacağım. Bir adam bulamadık ya. O kadar feast kazandık.
Ya adam saklanıyor. Şeyi uzatıyor. Bölümü uzatıyor. Çok uzun oldu bölüm. Yükleyemeyeceğiz yine ben sana söyleyeyim.
Aynen ya. Ha. Şu an seni gösteriyor.
Neredesin? Beni bulsana kompasla.
Ha, şu an gösteriyor.
Aa, aa sen misin?
Tam altımızda diyor adam ya.
Allah Allah.
Neyse başka bir yere gidelim ya. Of. Çok uğraşamayacağım şimdi, gel. Bu çıkar eninde sonunda zaten.
Bu arada bu bölüm part iki falan olabilir yani bayağı.
Kaç kişiler? yedi kişiyiz.
Part üç bile olabilir hatta.
Aynen olabilir bence de.
Tamam.
Dikkat şurada düşme. Şey var. Dikkat ol.
Başka adam gidelim peki.
Allah Allah.
Neredesin sen?
Yani başka adam bakıyorum da şu an seni gösteriyor.
Acaba bu adam mı sen mi? Ulan neredesin? Ben seni göremiyorum. Beni bulsana kompasla.
Ya oğlum niye geri gidiyorsun ya? Ya geride kalma.
Ya sen bayağı gittin mi yani? Heh tamam seni gördüm.
Tamam yerinde dur tamam.
Hadi tamam.
Hadi gel. Bence şu yukarıda var adam ya.
Yukarıda mı?
Hı hı.
Ha.
Kuleler kuleler falan yapmışlar çünkü.
Ben... Aa var. Hatta var. Oğlum ben gördüm adam.
Ya şurada da vardır büyük şey.
Gördüm. Gördüm gördüm. Adam var. Error var mı?
Hı hı.
Hadi girelim o zaman yine buradan. Dibine.
Dero mero kalmadı. Girelim. Ya abi niye bu kadar uğraştırıyorlar bizi ya?
Tam yukarıda yani. Ben gördüm net.
Of.
Of, son anda parkur. Two M L C for you.
Batu abi terk.
Adamlara bak ya.
Oğlum şu iki, iki katlı olan var ya böyle.
Kasmışlar adamlar. Bu ne biçim?
Üstüne çekmiş. Orada adam. Oğlum gördüm adamı.
Emin misin?
Ama yani yanlış görmemişimdir.
Tamam o zaman.
İnşallah düşeceğim mi acaba oldu? Hop tamam. Benim F P S bazen sıfıra iniyor ya. Böyle olay olmaz. Oradaydı oğlum, gördüm ama inşallah doğru görmüşümdür. Hadi bakalım. Girelim. Bir şey kaybetmeyiz.
Dur ben çıkıyorum yukarı. Bir de biri yoksa var ya.
Nerede lan bunlar? Nasıl kimse yok ya?
Hiç kimse yok.
Yok oğlum. Orada yok mu? O işte.
Salak yok kimse. Adam muhtemelen açlıktan ölmüş orada.
Aa, ağacı ben adamı zannettim setting'i.
Çok güzel. Tamam. Kaz bakalım şimdi.
Aa, pardon aga ya.
Uf, amma uğraştırdılar be.
Ben videoyu durdurayım mı?
Çıkın işte yani. Yok ya, dur dur.
Peki.
Durdurma yani. Bir anda bir fail falan olur. Kaçırmayın. Kaçırt, kaçırtamayalım.
Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of. Niye inmedin o zamanında?
Ama ben yukarıda kaldım ya. Yok ki yanımda bir şey.
Sen atmıştın ya ben pickaxe.
Dur bakayım. Bir şey yapacağım şimdi. Oo gitti bile ya. Dur şey yapayım hemen. Ha var, varmış lan pickaxe'ım. Da ben pickaxe almayacağım ki.
Sen niye onu yaptın?
Burada altımda şeyler yok benim.
Ondan yap orada iki dakika.
Of.
Ben seni tutarım.
Atlasam ölür müyüm lan? Ta.
Tabii ki.
Tabii.
Oo, adam yok. Hiç adam yok ya.
Al ya.
Come at me bro yazayım mı?
Sanki single'da oynuyormuş gibi ha. Yaz yaz. Oy. Dört can gitti ya, tamam sorun yok. İn aşağı. Come at me bro.
Ben de gözükmüyor yazdım ama. O yedi yüz yirmi P'ye. Come on.
Come on you bro.
Come on you bro.
<laughs> Bakalım gelsin lan salak.
Hadi. Bekliyorum. Koordinat versene abi.
Ya koordinat falan mı versek, ne yapsak? Boş ver ya, dur. Şu J-Lap'ı bulacağım ben ya.
Biliyorum biliyorum.
Uf, taktım kafaya.
O come on you bro yazan kim?
Geliyorsun değil
Baksana iki dakika.
mi? Ee bileyim. Artizm biri.
Sanki.
Bir şey yapacak. Sanki bir şey öldürecek bizi ya.
Tabii ki. Oha öldüm mü?
Allah Allah.
Düşmüşüm tamam.
<gasps> Adam geldi diye nasıl korktum.
Öldüm.
Yani acayip.
Bak tam burası gösteriyor yine ya.
Ne yapıyor bu adam ya? Tek başına. İniyorum iniyorum.
Neyse buluruz ya. İniyorsun değil mi aşağı?
Öldün mü?
Ah. Düştüm.
Of düştüm.
Ama sorun yok.
Sorun yok.
Dur bu sefer bulacağım dur. <clears throat> Bastık bastık bastık.
İnelim.
Buradan da aşağı insek. İnemiyoruz mu? İnelim.
Direkt dalıyorum hayvan gibi ama bir şey olmaz inşallah.
Aa bak çıktı bir şey. Dur dur çıktı. Gel gel. Hmm.
Oo selam.
Selam. Bakalım nerede bu?
Aptal ya.
Salak.
Gel gel buraya gidelim.
Ama şey yapmış adam be. Dur dur. Buradan inmiş bence adam. Heh, aha da buradan inmiş. Gel.
Sak. Tabii ki.
Saklanmaya çalışmış. Yazık.
Başlıyorum benim ünlü rapime o zaman.
Haha.
Beatbox. Beatbox. Beatbox show.
Hayır.
Budus budus. Ay düşüyordum.
Hayır. O bayağı inmiş aşağı. Acı bak çok fena burası.
Oğlum yine düşüyordum.
Yanını kaz bence. Dur dur ben ben kazacağım, sen gelirsin sonra.
Oğlum yıllarım ben. Su mu?
Aa su mu? Hehe. İn.
Aa adam.
Boğulmayalım.
Üstümüzü kapatıyorum ben. Daha sonra. Kapatıyorum şu an.
<laughs> Gördüm.
Öldürdük.
Lan ben ölüyorum. Çok da tamam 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 vurma tamam.
Şu an öldürdük.
Sakin ol.
Oo fena.
<laughs> Lan kaldık burada.
Bir kere daha olmuştu bu.
<laughs> Dur. Dur sürekli zıpla sürekli zıpla.
Kaldık burada. Bir kere daha olmuştu, hatırlıyor musun?
Ah olmuyor. Hacı kaldık mı lan?
Onun çok kötü bir şey yapmıştık.
Hatırlıyorum.
Canımızın gitmeyeceği şekilde bir yere...
Dur ya nasıl yapacağız?
Yok olmaz böyle bir şey. Zıpla zıpla basılı tut.
Yaktım bir lamba.
iki
Hadi bir iki üç dedim de bir. Dur. üç.
bir iki üç.
Gerçi yine aynı şey oluyor ki.
E, bir daha girebiliyor mu?
Dur ya birimiz serverdan çıksın.
Sen o zaman çık çünkü ben video çekiyorum.
Tabi tabi giriyor ya, ben öyle hatırlıyorum. Tamam şey yap sen. Yanını kaz tamam mı?
Tamam.
Hemen ben çıktığım anda yanını kaz. Al elini pickaxe'ı.
Hı hı.
Tamam mı? bir iki üç çıktım.
Hı hı. Gir.
C altı idi değil mi?
Garanti olsun hatta. Şöyle yapalım.
Hadi. Hadi. Heh. Oh yes. Oh, hacı üzerimden büyük yük kalktı biliyorsun değil mi?
Ama üstünde su var biliyorsun değil mi?
Olsun, tamam. Artık çıkarız ya buradan da. Şey yapmayalım.
Tabii oğlum. Yani.
Bence bu iki üç part olur ha.
Kaktüs juice'larım yakıyor zaten.
Söyleyeyim ben sana.
Bir dakika beklesene bir iki dakika beni. Hı, tamam.
Hemen merdiven kazıyorum zaten.
Oh be, su var şurada, dikkat et. Cobblestone'un olduğu yani. Şurası su yani, direkt su. Al al.
Tamam tamam.
Al al. Ben sana vereyim.
Çok güzel.
Çat.
Sen kaz.
Başka da var.
Ben mi kazayım?
Al. Bunu da al.
At.
Hatta al. Bunu da al. Bunu da al.
Heh, tamam tamam.
Tabii oğlum ya, yetmezse onlarla devam edersin.
Çok güzelmiş. Neyse ya.
Sudan mı çıkacağız? Ölmeyelim.
Gel şu suya girelim. Dur bakayım ben bir derinliğine bakayım.
Çok fazla. Biz bayağı indik bununla.
Yani yüksekliğine. O zaman biz de şunu koyarız kardeş. Dur. Dur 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 dur. Şey kabusuna versene. Çabuk. Tamamdır sonunda. Suyun etrafından çıkalım sonra tamamen çıkarız.
Bir dakika, ben suyla çıkmaya çalışacağım. İmkanı yok. Çok şey ya. Çok fazla. Videoda bununla uğraşıyoruz ya.
Ulan uğraştığımız şeye bak ya.
Ama olsun yani, bizim hile yaptığımızı düşünmesinler en azından.
Aynen. Ne saçmalık. Aynen aynen. Oyunun helal olsun ya.
Aynen. Ki kaç kişi kaldı?
Çok iyi oynadık.
Altı. Yani ikisi bizim dört kişi.
İkisi biziz işte, dört kişi.
Aynen. Yani alabiliriz.
iki vs dört.
Ya ben şansımı denesem mi acaba buradan?
Al alayına gideriz.
Gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Gidiyorum gözü yaş.
Dur dur gitme gitme.
Of, öleceğim.
Ya zaten geldik ya. Geri dön.
Adam yani nasıl bir korkudur ya Rabbi.
Ulan nereye gelmişiz biz böyle ya? Harbiden. Gel şöyle çık. Ha, neredeyse, neredeyse gelmişiz.
Torç var.
Şey, elinde şey var mı? Tam torçta arada sırada nefes al şöyle. Geç yani.
Hayır, kapatma.
Hadi kapatayım mı suyu? Çabuk gel.
Nefesimi aldım. Geliyorum. Geliyorum. Gözü yaş, tamam.
Yes.
Hı, tamamdır.
Tamam. Kapattım. Buyurun.
Allah'ım yarabbim.
Ama altına koy koy çık işte.
Ki bende hiçbir şey yok biliyorsun değil mi? Varmış tamam. Varmış varmış tamam.
Nasıl hiçbir şey?
Kim?
Adam torçlamış burayı ya. Helal olsun.
Tabii oğlum burayı torçladım.
Sen.
Biz nereden gelmiştik ya?
Tamam. Çıkıyoruz hadi.
Oğlum oradan niye yapıyorsun?
Buradan buradan gel.
Ha, tam doğru yerden yapmışım.
Ne yapayım? Oh. Sonunda be.
Adam bulan...
Tamam, diğerini de arayabiliriz artık. Soldier. Soldier nokta B alttan tire B R'yi arıyoruz.
Adam bir rezil oldu. Hadi bakalım.
Hadi.
Oha yok artık.
Belki burodur kısaltması.
Adam ama nasıl bir korkudur ya Rabbi ya harbi. Anlamış değilim yani. Ben o kadar korkmam bir insandan.
Vallahi. Yani zaten e, kasamamışsın.
Bir de o kadar kalmış yani.
Zırhı zaten bir sadece üstlük vardı zırhta.
Hani orada.
Salam. Aynen. İnsan çıkar bir savaşır ya. Hiç akıl yok ya. Bir kova yapar, lav alır.
Ya.
En azından belki lavla adam alırız diye düşünür yani. Aa, burada bir adam ölmüş. Haha.
Aa harbi.
Baksana.
Bir şey yok ama ya. Geç.
Tamam o zaman Soldier B R.
Galiba lavdan ölmüş.
B R'yi.
Of of. Kasmalar kasmalar.
Olabilir.
Bu galiba beş part falan olur herhalde ya. Çok uzun sürdü.
Yok be.
Ya Fred bunu kim bilir kaça ayırmıştır. Of oğlum.
Bilmiyorum artık. Bunlar adam değil.
Ama bu adam olabilir ama şu. Yok değilmiş. Değil. Değil değil.
Ben gittim oradan.
Tamam geliyorum geliyorum.
Hadi gel arkamdan. Çabuk. Ya bir anda niye değişti bu şimdi? Üf. Heh. Tamam, devam ediyoruz. Hmm, şey.
Evet. Evet.
Geliyorsun değil mi?
Hmm, şüpheli. Bir dakika. Hı, bir şey yok. Uzak.
Yine seni şey diyor ya bana.
Uzaktayım çünkü.
Ya Ömer tavuğu gösterme.
Niye beni çağırıyor? Pardon.